Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fransız baget ekmeği yapmak istiyorum. Ramazan'da nefis bir şekilde tüketeceğimiz iftar sofralarında, sahurda, sonrasında kahvaltı saatlerinde enfes lezzetli güzel ekmek olduğunu düşünüyorum. Bunun için yarım paket yaş maya, 2 küp şeker, 3 su bardağı ılık suyla öncelikle bir aktifleştireceğiz, bekleteceğiz karıştırdıktan sonra. Daha sonra 7 veya 8 su bardağı un alıyor bu ölçekte. Tuzla birlikte içerisinde karıştırıp yoğurmaya başlayacağız. 15 dakika kadar yoğuralım. 15 dakika kadar yoğurduktan sonra 1 veya 1,5 saat mayalandırmaya bırakıyorum. Eğer isterseniz arkadaşlar buzdolabına koyup akşamdan yaptığımızda sabah ekmeğimizi de yapabiliriz. Hamurumuz mayalanırken arada kaşığı ıslataraktan alttan üste doğru çeviriyoruz. Daha puf puf olması için ekmeğimizin. Vaktiniz yoksa yapmayabilirsiniz de. Daha sonra 5 beziye bölüyoruz. Dikdörtgen şekilde hafiften elimizle açıyoruz. Rulo sarıp ekmek şeklini verdikten sonra yağlı kağıt serili tepsiye dizip bir 15-20 dakika kadar mayalandıracağız. Tezgahımızı hafif unlarsak ruloyu yaptığımız zaman bu şekilde daha kolay kalkar. Tekrar tepsi mayası yapıyoruz. Üzerine sürmek için haşıl, yarım çay bardağı su, 1 çay kaşığı unu pişireceğiz arkadaşlar.
Üzerine susam veya çörek otu dökeceksek bu harşılı sürmenizi tavsiye ederim. Aynı fırınlardan aldığımız gibi üzeri nar gibi kızarık oluyor arkadaşlar. Susamsız yapacaksak eğer sadece un serpip çizikler atabiliriz. Pişirirken ısıya dayanıklı bir kap veya güvece su koyuyoruz. Fırının altına koyacağız ve iki tepsi arasında pişireceğiz arkadaşlar. Ekmeklerimiz fırına gitmeye hazırlar. 200 derece fırında 15 dakika bir tepsiyle üzeri kapalı olarak pişireceğiz. Dışının çıtır, içinin yumuşacık olması için. Daha sonra üzeri kızarana kadar açık halde pişirmeye devam edeceğiz. Üzerlerine örtüyü örtüyoruz. İyice soğuyana kadar bekletiyoruz. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğen ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hayırlı sahurlar, hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bu güzel ekmeklerimizi mutlaka yapıp tatmalısınız arkadaşlar. Bir başka güzel tariflerde, videolarda görüşmek üzere.